Urfalı şair Nabi, ustam. Son sözü ona verelim. Ustamdan bahsetmezsem ben de huzursuz oluyorum. Rahmetliyle aramız iyidir yani. 40 seneden beri divanıyla meşgulüm. Şükürler olsun. Edebiyattan şu kadar bir hissem olduysa Nabi merhum sayesindedir diyebilirim yani. Ustaya bak ya. 5 beyitli bir gazelini okuyayım size. Naat-ı Şerif. Hacca gidiliyor. Karadan. Yıl 1680-90. O yıllar. 4. Mehmet tahtta. İstanbul'dan kafile yola çıkmış. Her yerden geçerken kafile uzuyor, uzaya uzaya yer götürmez bir hale geliyor. Ve önce tabii Medine-i Münevvere'den geçiliyor. Sabah namazına az vakit kalmış, gecenin sonları şehre girilecek. O vakitte de acayip bir uyku basar insanı, herhalde bilirsiniz yani. Uykusuzluk çekiyorum der adam, sabah namazına yarım saat kala bir ölüm uykusu gelir. Hani sen uykusuzdun? Sabah namazını geçirecek uyku gelir ama. Yorgan çok ağır bir nesnedir. Bu dünyada ben yorgandan ağır bir şey görmedim. Hele sabah vakitlerinde. Tunç, kalkmıyor bir türlü. Size başarının sırrını vereyim. Yorganı kaldırmayı başardığın zaman işin %50'si halloldu. Hiç merak etme. Ne yap et, o yorganı kaldır. Öyle kıl payı yetiştirilecek biçimde de değil yani. Yani öyle tavsiye etmem. Ferah ferah sabah namazını kılıp şöyle ufka bakacak biçimde yani. Buna uygun yat, buna uygun ye iç, ayarla kendini ya. Ayarla ya. Allah Allah. Bak teheccüd demedim, fecir demedim ya. Dediğim sabah namazı yani. Hiç değilse yarım saat kala. Hiç değilse yani. O vakti kaçıran her şeyi kaçırıyor. Demedi demeyin. Sonra insan başarısızlığa başka sebepler arıyor. Filanca bunu yaptı, filanca bunu. Ya bırak Allah'ını seversen ya. Sen kendi kendine yaptın, kazdığın kuyuya düştün. Bir toparla. Babanızın değil belki ama dedenizin neslinden duymuş olmalısınız. İşi denginde giden, aklı başında bakılacak yüzü olan hangi ihtiyara sorsan üstüme güneş doğmadı evlat der. Doğmaz. Utanırlar bundan yani. Bu çok ayıp bir şey. Biz son zamanda fena halde kaybettik. Fena halde. Hadi size bir ev ödevi. Üniversite talebesisiniz neticede ya. Allah Allah. Yükünüzü hafifleteyim diyorum ama olmuyor yani. Bir sayfalık bir yazı tavsiye edeceğim. İnternette arayın bulun. Ahmet Haşim yazmış. Müslüman Saati.
Bu makaleyi okumaya zahmet ederseniz, anlamak için kendinizi yorarsanız çok şey kazanacağınızı söyleyebilirim. Döktürmüş adam. Abi Türkçesi ağır, hakkından gelemedim. Öyle bir tembelliğin varsa da dediğimi unut. Tembel. Ahmaklık ve tembelliğin ilacı yok. Bunun çaresi ölüm. Futbol maçını seyretmek için 50 tane kelime öğreniyorsun. Sen kimi kandırıyorsun ya? Öğrenemiyormuş. Ağırmış Türkçesi. Hadi oradan. Biraz zahmet edersin ya vallahi. Lügat karıştırırsın. Ne olmuş yani? Sana bir keyiften bahsediyorum. Bir eğlenceden bahsediyorum. Adam öyle bir yazmış ki. Daha keyifli ne biliyorsunuz siz, ben bilmiyorum vallahi. Daha eğlenceli ne var yani? Müslüman Saati, Ahmet Haşim. Genel kültür, farz, vacip, sünnet falan değil yani. Genel kültür olarak söylüyorum. Eğlenceye oynayın işte ya vallahi Allah. Bir sayfa yazıyı bir ayda kavrarsan vallahi karlısın. Bir ay çalış, ne olmuş? Başka bir şey mi yapıyorsun yani? Dersler ağır. Hadi hadi biz oradan geçtik. Bana numara yapmayın. <laughs> Bana numara yapmayın yani. Baktın ki adam çok meşgul, ona iş yükleyeceksin. Yatan adamdan iş çıkmaz. Meşgulse, başını kaşıyacak vakti yoksa biraz daha iş vereceksin. O yapar. Yatan adam hastadır, yatan adam sakattır. Etrafına da hastalık bulaştırır yani, biliyor musun? Of of, her tarafı ağrı olur, sızı olur. Yatıyor ya adam. Ya bir kalk ya, bir kalk ya, bu ne ya? Tembellik acayip bir şey ya. Sardı bir dağlar gibi kuşatmış tembellik kardeş seni. Dereyi sen görmeden ummanı arzularsın diyor Niyazi Mısri Hazretleri. Dönüyorum bahsime. Şehre giriyorlar. Tam böyle o sabah namazının kritik vakti. O vaktin uykusu hakkında bir aşık şöyle diyor. Minibüsün çamurluğunda gördüm. Kimi seviyorsa artık diyor ki kıza, bir sabah uykusuna bir sana hastayım. Vallahi büyük aşk. <laughs> Sabah uykusu gibi, <laughs> sabah uykusu gibi hastaysa hakikaten derin bu aşk. Adamın iki tutkusu var. Bir sabah uykusu, bir de o kız. Bu aşka saygı duyulmaz mı? Abi yorganı kaldır abi. Kaldır bak. Abla, kızım bak. Önemli bir şey söylüyorum. Bir hayat prensibi, ilke. Başarının bilmem kaç maddesi, 18 altın kuralı, 36 gümüş bilmem nesi. Bırak Allah'ını seversen ya. Böyle gizemli gizemli iş tutmaya gerek yok. Kalkılacak vakit belli, yatılacak vakit belli. 5 namaz var günde değil mi? 5 vakit. Beşincisinin adı Ayşe, Arapça. Biz ne dedik Türkler o namaza? Yatsı.
Ne demek? Kıl yat. Yatsı. Ya isim verirken bile medeniyet kendini gösteriyor. Sen saat 3'te yatıyorsan ne yapayım ben sana canım? Ölmüşsün, ağlayanın yok. Hiç mi duymadınız yani? 11 ile 2 arasındaki uyku var ya, onu uyu yeter adama. En verimli zamanı uyanık geçiriyorsun. Bir sürü lüzumsuz işle, malayani işle. Ondan sonra uykusuzluk çekiyorum da yok zaman yetmiyor da, yetmez sana zaman. Yetmez. 6-7 tane lisan öğrenen adam görüyorum. Onun zaman problemi yok. Okulunu bitirememiş, çok zaman sıkıntısı var çocuğun. İnsan acıyor. Ya bırak Allah'ını seversen ya. Ya insanın kendi kendine yaptığını kimse yapamaz yani. Şehre giriliyor. Tan yeri ağrıyor. Allah, vakte bak. Eşref saat. Yatma seherde uğrarsın derde diyor 3. Murat. Şair Sultan 3. Murat. Yatma seherde uğrarsın derde. Söyle her yerde elhamdülillah. Sultanın tavsiyesine bak. Yatma seherde. Seheri unuttuk. Bu insanlıktan istifadır. Fecri kümesteki horozlara bıraktık. Onlar biliyor. Bak oradan bir türlü çıkamadım. Artık döneceğim. Bakıyor ki Nabi merhum yanında bir ağa var. Maşallah sübhanallah ağa, Allah bereket versin yani. Sponsor. Ha, masrafları da o karşılıyor yani. Eksik olmasın. Kahveleri falan o söylüyor. Atın arpası bilmem ne. Uyukladığını görüyor. Tam Medine-i Münevvere'ye girerken uyunur mu şimdi yani? Nabi merhumun vicdanı buna el vermiyor. Onu uyandırmak için şimdi okuyacağım şiiri okuyor. Yüksek sesle. Doğaçlama. Hani doğaçlama diyorsunuz ya siz sevgili gençler. Biz eskiler ona irticalen deriz. Modernler spontane diyor. 5 beyt. Sakın terki edepten küyi mahbubi hudadır bu. Nazargahı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Habibi Kibriya'nın habgahıdır fazilette. Tefevvuk kerdeyi arşı Cenab-ı Kibriyadır bu. Bu hakim pertevinden oldu deycuri adem zail. Amadan açtı mevcudat çeşmin tutiyadır bu. Felekte mahı nevbabus selamın sine çakidir. Onun kandilidir hur matlay nuri ziyadır bu. Müraati edep şartıyla gel Nabi bu dergaha. Mataf-ı kutsiyandır bu, segahi enbiyadır bu. Of.
Of yani. Şimdi bu şiir yanınızda yüksek sesle okunursa ne yaparsınız? Uyanırsınız artık. Uyandı. Aa. Fakat durumu anladı. Şair usulünce bizi uyandırıyor. <laughs> Bari aramızda kalsın dedi üstad. Başkası duymasa iyi olur dedi. Haklı. Mahcup olmak istemiyor. Nabi merhum da dedi ki merak buyurma ağam, dedikodu edecek değiliz ya. İyi de 2022 senesinde sen bunu burada anlatıyorsan, yani bir yerden çıktı sır. Bak nasıl çıktı. Şehre giriyorlar, müezzinler ezanı bitiriyor ve bu şiir okuyor. İnanılır gibi değil. Nabi merhum hayretler içinde. Yolda söyledim ya. Bu yok bir yerde. Nereden biliyorlar? Kime sorsa cevap yok. Millet ağzını kilitlemiş. Sır var. Merakı giderek artıyor. Çare bulamıyor. Ser müezzini buluyor. Baş müezzin. Medine-i Münevvere'nin baş müezzini. Ve diyor ki bak aklıma mukayyet olamayacağım. Benim durumum sıkıntılı. Allah aşkına bu sırrı sana sen de vermezsen bu iş yaş diyor yani. Ben delireceğim diyor. Bu şiiri ben söyledim yolda gelirken duymanız mümkün değil. Hepsiniz de okuyorsunuz. Bütün müezzinler okudunuz. Bu ne iş diyor ya. Allah aşkına. Sen kimsin diyor. Şair Nabi. Ha. Mesele sır diyor. Sır ama senden de gizli değil. Mesele senin zaten. İki cihan serveri aleyhissalatü vesselam rüyamızı teşrif etti. Bize bu şiiri talim etti. Sabah ümmetimden Nabi'yi böyle karşılayın diye emir buyurdu. Sadece ben değil, bütün müezzin arkadaşlar. Ümmetimden Nabi dedi mi? Dedi. Evet dedi. Yemin et dedi. Yeminini aldı ama tatmin olmuyor. Çünkü artık bir insanın duyacağı en büyük müjdeyi duymuş. İşin sahibi diyor ki ümmetim bundan büyük saadet olmaz. Diğer müezzinlerden de teyidi alıyor. Hepsi aynı şeyi söyleyince mecburen inanıyor ve sevincinden bayılıyor. Bu şiirin hikayesi kısaca budur. Vakit çok daraldı. Akşam namazının vakti darlandı. Sözü uzatmak istemiyorum. Aslında bitireli 15 dakika olacaktı. Bu şiirin hatırına bu kadar da uzadı. Fakat şu kadarcık daha uzayacak. Şu 5 beytin günümüz Türkçesiyle karşılığını arz edeyim. Duymamış olmayın.
Edebe aykırı davranma. Sırasıyla günümüz Türkçesiyle 5 beyti geçiyorum hızlı hızlı. Edebe aykırı davranma, Allahu Teala'nın sevgilisinin istirahatgahıdır burası. Rahmeti ilahiyle bakar. Allahu Teala buraya rahmetle nazar eder. İki cihan serverinin istirahat ettiği bu yer arştan da üstündür. Tefevvuk kerdeyi arşı Cenab-ı Kibriyadır bu. Abi Türkçe'ye bak ya. Ben bunu anlamak için var ya bir fakülte okunsa gerekse okunması gerekse okurum ya. Tefevvuk kerdeyi arşı Cenab-ı Kibriyadır bu. Daha estetiğine girmedim yani. Mefailün, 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 mefailün. Didat dat dat, didat dat dat, didat dat dat, didat dat dat. Ahenge bak. Baştan sona. Tefevvuk kerdeyi arşı Cenab-ı Kibriyadır bu. Söz böyle söylenir. Anlaması zor. Ne zoru ya? Sensin zor. Zor olan senin kafanın içinde. Aç şunu. Aç. Nasıl ezberliyorsun diyorlar bana. Ben yabancı bir şey ezberlemiyorum ki. Bu benim dilim. Türkçe bu. Benim başka bir dilim de yok. Türkçeden başka bir şey bilmiyorum ben. 20 sene çalıştım, İngilizce öğrenemedim. Kabiliyet yok. Yok kabiliyet, zorlu olmuyor yani. Sevdim, Türkçeyi seviyorum. Zaten sevmeye de mecburum canım. Başka neyi seveceğim ben ya? Bir sabah uykusuna hastayım, bir de Türkçe. Devam ediyorum günümüz Türkçesine. Gökte yeni ay, buranın etrafında dönen bağrı yanık bir derviştir adeta ve güneş ışığını buradan alan zavallı bir kandildir. Bütün yaratılmışlar yokluk karanlığından varlık aydınlığına onun hatırına geldi. Ve son beyt, kemal derecede zirvede edeple gir buradan içeri ey Nabi, çünkü melekler tavaf eder burayı ve peygamberler gelip bu kapının eşiğini öperler. Bu sözlerle, bu yüksek ifadelerle 308 sene önce vefat eden, 1712, 310 sene önce vefat eden Nabi merhum bize böyle bir miras bıraktı. Daha sonra neler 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 oldu var ya, bak neler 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 oldu diyorum yani. Bu şiiri eline alıp da tahmis yapanlar, teslis yapanlar, tanzir yapanlar, yani aşağı yukarı 300, 400 belki daha fazla eser ortaya çıktı. Sırf bu şiirin etrafında. Çok geniş vakit olsa bir örneğini vermek isterim ama en az yarım saat sürer. Hacet yok, sizi de yormayalım. Azdan çoğa işaret var.
19 yaşında bir delikanlı bir şiir yazdı. Bu şiiri ele aldı da 30 mısradır. Tâlallah zihi devlet sarayı istifadır bu. Güzide cayı aramı nebiyyi müctebadır bu. Eğer ki satı arz üzere veli fevkal aladır bu. Dahile kûyi aczol kim melazı ilticadır bu. Sakın terki edepten kûyi mahbubi hüdadır bu. Nazargahı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Bu adam Tahir Olgun. Tahirül Mevlevi. 1951 vefatı. Nabi'nin bu şiirini alıyor. Her beyte dörder mısra ekliyor. 5 beyt 30 mısra. Ben sadece bir 6 mısra okudum. İlk kıtayı okudum. Ancak çarpıcı yeri şurası. Bu işi yaptığında 19 yaşında. Tarihi var. Hadi 20. Yani mektuba yazmış. Mektubun gittiği kişi belli. Ahmet Remzi Akyürek. Altında tarih var. 1790 yok. 1997. Düzeltiyorum ya. 1897. İki tane yanlış daha. 1897. Peki nereden? Ya 1800 doğumunu biliyoruz adamın ya. 1877. Yani 19 yaşında bir çocuk 20. yüzyılın başındayken böyle bir eser yazabiliyor da bugün biz gerisini söylemiyorum. Bana dua edin. Ya Rabbi bu hoca ölürken gülsün şeklinde. Her şey gönlünüzce olsun. Çok teşekkür ediyorum.